Merhaba arkadaşlar, bir Beyblade filmi çekeceğiz demiştik. O çok yakında gelecek ve filmde olacak Beyblade'lerimiz Metal Fusion karakterleriyle yapacağız. Storm Pegasus, Rock Leon, Lightning El Drago, Flame Sagittario, tabi kırık ama neyse. Rock Arius ve Dark Bull olacak. Fırlatıcılar tam film uygun değil gördüğünüz gibi ama şimdi puanlayıcı da olsa bu tam uygun olacaktı. Fark ettiyseniz lisanslı olmayan Beyblade'leri aldığımızda böyle fırlatıcılar çıkıyor. Filmde de Kenta böyle kullanıyor. Şimdi bir hepsini fırlatalım bakalım. Bir dakika. Şu an tek kişi kullandığım için kamerayı doğru tutamıyorum. O zaman şöyle koyalım. Tamam. Direkt olarak sahayı çekiyor şu an. Şimdi ilk bir Dark Bull'umuzu fırlatalım. Ve filmde ilk olan karakterden başlayarak Flame Sagittario'muzu fırlatalım. Takmaya çalışıyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi Flame Sagittario. Sonraki karakterimiz aslında filmin başında Dark Bull'u kullanmıyor Benkei ama biz öyle yapacağız. Ve Dark Bull. Oh. Amma döndün lan. Tamam.
Yani. Şimdi sonradan Pegasus hemen geliyor. Dalıyor maçın ortasına. Aslında o maçın adil olmayan tarafını ben anlamadım ama neyse. Storm Pegasus. Kamerayı ona doğru. Neyse direkt sahayı çekeyim o zaman. Şu an Hyper Strike Base Stadium'da yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Neyse. Bunu da fırlattık. Sonra hangi karakter geliyordu? Rock Leon. Yani anlayacağınız gibi Kyo'ya. Yani. Sonra da Rockeris'tan haber doğru sanırım. Tabii ben nasıl geliyordu Alves onu hatırlamıyorum. Biraz izleyeceğim, bilgi toplayacağım. Çünkü 4 sene geçti neredeyse. Ben hatırlayacağım. Sonra da gelen Character'ımız Character. Anladınız mı? Character. Tabii ki de Lightning El Drago ve Rayuga. Arkadaşlar aslında bu Beyblade'ler biraz hafif. Storm Pegasus ve Rock Leon haricinde. The Flame Sagittarius. Diğerleri biraz hafif almıştık.
Lisanssız olanlar. Ama lisanssızlar bunlar daha çok bulunuyordu. Bizim önemli olan zaten istersek kapatıp kesip durdurup bir Beyblade'i durdurup tekrar başlatmak. Çünkü filmde olan maçların aynısını yapmalıyız. Evet arkadaşlar. Bir WBBA Türkiye bölümünde daha beraberdik. Bu da bir duyuru. İzlemenizi öneririm. Bu arada bana bu fikri verdikleri için Gereksiz Ekran kanalına da çok teşekkür ediyorum. Amatör Show diyorlar kendilerine ve bay bay.